Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili aslan burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili aslanlar, evet. İçinizdeki, yüreğinizdeki sıkıntı resmen böyle gitti diyebilirim. Evet, şöyle gösteriyorum. Uzun süredir böyle üstünüzde bir ağırlık varmış. Sanki böyle canınız hiçbir şey istemiyor gibi. Ama böyle bir ferahlama olacak. Yani hayatınızda, yüreğinizde, yaşamınızda bir ikiye bölünmüşlük olmuş. Bir o tarafta, bir o tarafta. Sanki böyle arkada bıraktığınız ya da önde yeni bir hayat, yeni bir yaşamla ilgili arada kalmışlığınız olmuş. Ama artık böyle ferahlıyor ve netleşiyor diyebilirim. Evet, burada bir kadın var. Şöyle söyleyeyim, o kadına biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz içi boş bir kadın. Anladınız mı? Sadece bir insanı doldurur. Laf konuşur, doldurur, dedikodu yapar. Sakın bunun gazına gelmeyin. Yani ama öyle bir şey var ki sanki sizden çok sizin yanınızdakileri size karşı dolduruyor gibi değişik bir şey. Yani burada aslında ben bir şey yapmıyorum, işte ben kimseye karışmam diyen tipler vardır yani. İşte o tiplerden biri bu. Böyle karıştırıyor, her yeri karıştırıyor. Ben hiçbir şeye karışmam diyor ama böyle hanenin içini, yuvanın içini, sevgilinin içini, çoluğu, çocuğu, her şeyi karıştıran bir şey bu. Bunu söyleyeyim, hani böyle içi boş, içi boş diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada bir ev var. Evle ilgili bir konunuz mu var? Bir ev. Yani bir ev mi yapacağım? Yoksa bir ev, bir miras ya da bir bölünme, bir boşanma, bir evle ilgili. Çünkü burada iki kişi de evin kenarında duruyor. Yani burada bir paylaşamama olabilir. Burada bir bencillik olabilir. Bilemiyorum. Yani bir malın üstünde hak iddia etmeye çalışan birisi olabilir. Ama inşallah iki aşaması var. Bakın. Bunun iki aşamasından sonra iki aşama nasıldır? İki vakittir sevgili dostlarım. İki aşama. Anlaşılacak gibi. Anlaşılacak gibi ama uzun süredir sürüyor bu. Hala da belki masaya oturulmuyor ama anlaşılacak gibi diyebilirim. Yani iki temiz aşaması var. Evet, burada kendini geri çekmiş bir insan var. Resmen böyle hayattan, yaşamdan, insanlardan kendini geri çekmiş. Sanki artık böyle ya yapıyorum yapıyorum olmuyor, çalışıyorum çalışıyorum olmuyor ya da ilişkimde uğraşıyorum uğraşıyorum olmuyor. Bir türlü yerine oturtamıyorum sanki böyle geri çekilmiş. Biraz sakin kalayım, biraz kendime yani bakayım. Yani Diyorum ya işte böyle insanlara bakıyor ama sanki böyle üstünde de bir bıkkınlık var. Bir bıkkınlık var. Hani sevdim olmadı, o olmadı, bu olmadı. Kendini resmen böyle geri çekmiş ama bu dinlenme ona çok çok iyi gelecek diyebilirim. Yani bu dinlenme onun hayatında sanki yeniden böyle bir ışık gibi doğmasına, tekrardan güzel günlerin gelmesine, bu dinlenme dediğim gibi tekrardan ışıldayarak parlamasına sebep olacak. Yani bu bezginliği üstünden atacak ama biraz daha vakti zamanı var gibi diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, burada sanki böyle bir konuda öyle bir karar vermişsiniz ki asla geri adım atmıyorsunuz. Yani bir tane bile geri adım atmıyorsunuz. Sanki dediğim gibi bir konuda böyle bir liderlik yapacaksınız. Yani böyle bir liderlik derken belki bir iş anlamında, belki aile anlamında, yani böyle belki bir iş kurma ile ilgili, ortaklık kurma ile ilgili böyle bir liderliğiniz var diyebilirim. Ama başarılı olunacak yani. Evet dostlarım, iki tane ayrı dileğiniz var sanki. İki tane ayrı ışığınız var. Bu dilekleriniz inşallah ışık gibi olmuş. Yani bu dileğiniz, bu muradınız yerine gelecek. Işık gibi parlıyorsunuz ama vazgeçmemeniz gerekiyor. Yani bu niyetinden artık nasıl bir niyet bilmiyorum ama bu niyetinden vazgeçmezsen ışık gibi parlayacaksın diyebilirim. Evet, küçük küçük sorunlar evet görüyorum ama aşılmayacak gibi de değil. Ama iki tane böyle Yunus'u karşılıklı görüyorum. İki tane Yunus'u karşılıklı gördüğüm zaman hayatınızda bir bereket, maddiyatla ilgili bir yükselme, iş hayatınızda böyle karışık olan bir şeyler varsa, arkanızdan iş çevirenler varsa, yani bu bereket, şans senden tarafa. Yani sen orada belki iş alanında tedirgin olduğun bir şey olabilir ama güneş senin yüzüne gülecek. Bunu söyleyeyim. Yani buradaki bu Yunuslar terfidir, atamadır, yükselmedir ama biraz zamanı var gibi sanki. Hani dipte duruyor Yunuslar biraz. Yani bu iş anlamı olabilir, aşk anlamı da olabilir. Yani yol açık çünkü, anladınız mı? Belki iş hayatında sorun yok, aşk hayatında sorun var. Yani burada belki olan karmaşalar çözülecek. Burada aşk hayatın bereketlenecek. Yani bu şekilde de önünün yolunun açık olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Evet, şimdi tabağımıza bakalım.
Evet sevgili dostlarım, bu şekilde göstermek istiyorum. Evet, burada tam şurada duruyorsunuz. Sanki böyle bir insanın üstüne o kadar titizleniyorsunuz ki, o kadar özen gösteriyorsunuz ki hani böyle hani cam bardak kırılır ya, sanki kırılmasın diye o kadar böyle titizleniyorsunuz. Belki çok seviyorsunuz, bunun için bilemiyorum ama böyle gözünüzün önünden ayırmak istemiyorsunuz adeta. Evet, haneyi temiz görüyorum. Hane güzel ve temiz. Evet, burada ayrı ayrı böyle 3 yerden gelecek olan para var. Ayrı ayrı 3 yerden gelen para. Küçük küçük ama geliyor. Evet, bir de misafir. Misafirler, hane içi kalabalık, sanki böyle misafirleriniz olacak. Hane 3-4 kişilik böyle misafirler var sevgili arkadaşım. Bir de tatile mi gitmeyi düşünüyorsun? Ne yapıyorsun? Valizler böyle artık gelenlerle mi gideceksin geri, ne olacak bilemiyorum ama böyle valizler var. Bir tatil olabilir, bir yolculuk olabilir. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim. Evet, burada da bir anahtarınız var. Sanki böyle bir anahtar, bir araba, ev, iş, al, sat, araba. Yani neden hep araba oluyor bilemiyorum ama yani böyle bu anahtar şans. Evet, bir şans da olabilir. Bu anahtar sizin şansınız da olabilir. Anahtar şanstır da aynı zamanda. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, bir kişiye karşı çok kararlı bir tutumunuz var. Yani biraz sizi sanki böyle kırmış, üzmüş ama o insana karşı kararlı bir yapınız, kararlı bir tutumunuz var. Yani böyle etrafını sanki böyle bir şeyle sarmış gibisin. Hani asla vazgeçmeyeceğim, kararımdan vazgeçmeyeceğim, ne dediysem odur gibi geri adım atmak istemiyorsunuz. Yani ciddi bir karar noktasına getirmiş sizi bir olay diyebilirim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, kalbi boş olanlar da sanki böyle hem istiyor hem istemiyor. Yani bak, hem aşkı istiyor ama hem de korkusu, güvensizliği var gibi diyebilirim. Yani burada aslında kendi engeli kendi oluyor biraz da. Yani aslında önü yolu açık, inşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.